Hayat limon verirse. Hmm. Bu sözü hemen herkes duymuştur. Hayat limon veriyorsa limonata yap. <laughs> Ne kadar da tatlı, öyle değil mi? Değil. Hem de hiç değil. Bu tür saçmalıklardan gına geldi. Hayatın gerçeklerinden uzak tavsiyeler insanı bezdiriyor. Saçma kişisel gelişim zırvalıkları can sıkıyor. Hiç düşünmüyorlar. Hayat limon verdi ama yanında şeker de verdi mi? Hayır, vermedi. Tatlı herhangi bir şey verdi mi peki? Yine hayır. Hiçbir şey vermedi. Ya peki en azından limon sıkacağı falan verdi mi? Elbette hayır. Hayat çoğumuza limon bile vermez. Limon verdiklerine de şeker yerine tuz verir. Bari elimizdekilerle Churchill yapalım deriz. Ama onu da başkaları gelir mahveder. Bazıları diyor ki bu sözden çıkarılacak anlam şudur. Hayatın ekşiliklerine üzülmek yerine onunla baş etmek gerek. Bazıları da eldekiyle şükretmek gerektiğini söylüyor. Lanet şükürcüler. Bazıları olumsuz durumlarda bile olumlu kalmak ya da fırsat olarak görmek gerektiğini falan söylüyor. Ben ise bu durumu hayatın tamamen yavşaklığına yoruyorum. Her durumda nasıl olumlu düşünebilir insan? Her şeyi nasıl fırsat olarak görebilirsiniz? Bunların hepsi saçmalık. Hepsi hayatın gerçeklerinden uzak saçmalıklar. Ve ben bu saçmalıkları kabul etmiyorum. O limonu da alıp hayatın gözlerine sıkmak istiyorum. Cave Johnson gibi o limonu hayata iade etmek, sonrasında da hayatın evini yakıp kül etmek istiyorum. Hem de limonla. Şu şükürcüleri de anlamıyorum. Ne kadar aptalca bir tavsiye. Şükret. Hayat başkalarına limon tarlaları ya da limonata fabrikaları verirken bana çarık çürük bir limon veriyor. Sonra da birileri çıkıp diyor ki şükretmelisin. Neye şükredeyim lan? Neye neye? Ya kendilerini avutuyorlar ya da bunlar hayatın limondan çok daha fazlasını verdiği kesimden ve diğerleri isyan etmesin diye onları bu tür saçma sözlerle uyutmaya çalışıyorlar. Böyle bir aptallığı kabul etmiyorum. Şükür falan da etmeyeceğim. Hayat alsın bu limonu şükürcülerle birlikte bir tarafına soksun. Bu arada şu soldaki salağa da söyleyin, su boyunu geçmiyor. Dramaya gerek yok. Olumlu düşünme saçmalığı vardı bir de. Olumlu düşünürsen olumlu olurmuş. Hadi lan. Yani nasıl olabilir ya? Olumlu düşünmek işleri nasıl olumlu hale getirebilir? Bu ne kadar saçma bir tavsiye. Ayrıca nasıl olumlu düşüneyim lan? Her şeye nasıl olumlu bakabiliyorsun? Bu kadar mı kopuksunuz gerçeklerden? Yoksa rahat bir hayatınız var ve hayatınızdaki ufak saçma sorunlardan yola çıkarak başkalarına hayat dersi mi vermeye çalışıyorsunuz? Tamam, olumsuz düşünceler çözüm getirmiyor. Hatta işleri daha da kötü hale getiriyor. Ama aynısı olumlu düşünceler için de geçerli. Oturup olumlu şeyler düşünmek hiçbir şeyi değiştirmez. Kendini kandırmaktan başka bir işe yaramaz.
<laughs> Gerçekten inanılmaz ya. Bir de papağan gibi sürekli aynı şeyi tekrarlıyorlar. Bunun iki açıklaması olabilir. Ya bunlar robot ve hep aynı şeyi söylemeye programlanmışlar ya da bunlar pudra şekeri falan kullanıyor. Çünkü başka türlü hayat toz pembe göremezsin. <laughs> Ya da malum partinin destekçileri falan olabilirler. Bir de şey var, hayat bizi sınayarak güçlendiriyor. Yok işte ekmek yapmak için hamuru yoğurmak gerekirmiş. Yok işte oku ileriye fırlatmak için geriye doğru çekmek gerekirmiş. Yaşayarak olgunlaşırmış insan. Acı çekerek kendini bulurmuş falan filan. Acının insanı olgunlaştırdığı konusuna katılıyorum. Ama bunun bir sınırı olması gerekmiyor mu? Yani resmen hayatım sikiliyor. Bu ne lan? Ayrıca ekmek yoğurmak ne alaka? Örnek verirken biraz düzgün örnek verin. Mesela şöyle, ekmeği pişirmek için ateş gerekir ama ateşi fazla verirsen de ekmek yanar. Herkesin hayatı farklıdır, herkesin sınırları da farklıdır. Acı kimini olgunlaştırır, kimini asileştirir, kimini de yıldırır, bezdirir. Kendini bildikten sonra, dünyayı öğrendikten sonra ya da ya kısaca olgunlaştıktan sonra acı çekmeye devam edersen ne olur? Çürürsün. Of, hayatım oflamakla geçiyor. Başlarda ben de inanıyordum bu tür saçmalıklara. Hayat limon veriyorsa üzülme ve durumu lehine çevirmeye çalış falan. Ancak bu söylenildiği gibi kolay değil. Sorun çözmek için oturduğunda başka sorunlarla karşılaşıyorsun. Sen uğraşıyorsun, çözüyorsun, hemen ardından başka bir sorun çıkıyor. Ya da sorunu görmezden geliyorsun, sorun büyüyor. Sakin kalıp çözmeye çalışıyorsun. Başkaları gelip daha da karmaşıklaştırıyor. Hep bir aksilik çıkıyor. Hep sorunlarla boğuşuyorsun. Ve bir noktadan sonra yeter artık diyorsun. Lanet ediyorsun. Sonra düşünüyorsun, acaba lanetli miyim diye. Ve kurşun döktürmek gibi işlere girişiyorsun. Abuk sabuk işlerden medet umar hale geliyorsun. Çünkü zor durumdasın. Çünkü çaresizsin. Ne kadar uğraşsan da olmuyor. Sürekli deniyorsun, başarısız oluyorsun. Tekrar deniyorsun, tekrar başarısız oluyorsun. <laughs> Birileri geliyor, işte tekrar dene diyorlar, tekrar deniyorsun. Olmuyor. Ne kadar uğraşsan da olmuyor. En sonunda da tükeniyorsun. Ve fark ediyorsun ki tüm o işte motivasyon konuşmaları, o kitaplar, başarı üzerine söylenen sözler, hayat üzerine söylenen şeyler, hepsi, hatta her şey saçmalıktan ibaretmiş. Hayat o kadar da basit değilmiş. Anlıyorsun hayatın adil olmadığını, hayatın merhametli olmadığını, hatta hayatın yaşamaya değer bile olmadığını. Peki ne yapmalı? Kabullenmeli mi? Elbette hayır. Böyle gelmiş böyle gider diyerek yaşanmaz. Gerçekleri filtreleyen bir gözlük bulup sahte mutluluklar yaşamak da anlamsız. Kendini kandırarak uzun süre devam edemezsin. Er ya da geç bir noktada patlar. E peki ne yapacağız? Aklımda iki yol var. Birincisini yasalar gereği söyleyemiyorum ne yazık ki. Hayatımızı <laughs> zehir ediyorlar. Bu hayattan kurtulmak istediğimizde de engel oluyorlar. Diğer yoldan bahsedeyim. Savaşmak, mücadele etmek. Birinin gelip bizi kurtarmasını, elimizden tutup çekmesini beklersek daha çok bekleriz. Bunun gerçekleşme ihtimali o kadar düşük ki.
Kim size niye yardım etsin? Zaten hayatlarımızın çekilmez hale gelmesinde bahtımız kadar diğer insanlar da sorumlu değil mi? Başkalarından medet ummak bu yüzden anlamsız. Elde savaşmak dışında da bir şey yok. Hayatta kalmak istiyorsak ve bu hayatı yaşanabilir hale getirmek istiyorsak mücadele etmemiz gerek. Sürekli dene başarısız ol gibi değil. Daha agresif bir mücadeleden söz ediyorum. Hayatlarımız kötü başlamış olabilir ama bu hep böyle devam edecek anlamına gelmiyor. Geleceği görememenin güzel bir yanı. Geleceği yaşanabilir hale getirmek için mücadele etmeliyiz. Bu mücadele için de cesarete ihtiyacımız var öncelikle. Biraz risk almalıyız ve saçma korkularımızdan kurtulup harekete geçmeliyiz. Sonrasında lazım olan şey ise öfke. Biraz öfkeye ihtiyacımız var. Öfkeli olduğumuzu görsünler ki bizi ciddiye alsınlar. Sesimizi çıkartalım ki huzursuz olduğumuzu anlasınlar. Dişlerimizle gösterelim ki biraz korksunlar ve bizle uğraşmayı bıraksınlar. Biliyorum bunlar da söylenmesi kolay sözler. Yani tükenmişken nasıl savaşabilir insan? Ancak dediğim gibi elde başka bir şey yok. Mecburiyet. Mecburiyetten dolayı savaşmalıyız. Başka yol yok. Yani var da yok. Hayatın ve diğer insanların saçmalıklarını kabul etmek istemiyorum. İşler yoluna girmese bile, yani yine başarısız olsam bile en azından denemedim demeyeceğim. Çünkü yapmamaktan dolayı duyulan pişmanlık en kötüsü. Bunu istemem doğrusu. Bu hayata katlanmak istemiyorum. Bu nedenle de savaşmak zorundayım. Tamamen tükendiğimde de artık savaşı bırakırım herhalde. Pes etmekten bahsetmiyorum, hayır. Pes etmek kabullenmektir. Kastettiğim şey kendi savaşımı bitirmek. Madem istediğim gibi bir hayat yaşayamıyorum ve savaş da gereğinden fazla uzadı, o halde kendimi daha fazla yıpratmanın anlamı ne?